Hazreti Ali diyor Allah'a karşı saf olun, insanlara karşı kurnaz olun. Çünkü insan insanın zaafından faydalanır ama Allah kulun zaafından faydalanmaz. O yüzden uyanık olmak iyidir. Mümin akıllı olmak. Efendimizin mümin aldatmaz, aldatılmaz da. Bir dekten kere ısınmaz. Mümin zulüm etmez diyor Efendimiz. Müsaade etmez de kendisine zulüm etsin. Bakara 278. ayet yanlış değilse. Son babında faiz hakkında olsa da sebebin hususunu hükmün umumuna mani değildir. Yüce Allah ne diyor biliyor musunuz? Diyor ne zulmedin ne de bırakın size zulmedilsin. Ayetin sonunda. Hakkını hukukunu savun kardeş. Biraz mesafeli davranın. Böyle adam dinini, Kur'an ve sünneti iyi bilmeden kendine cin hüdamları oluyor. Onlara biraz mesafeli yanaşın, dikkatli olun. Topyekün atın demiyorum, topyekün alın da diyor demiyorum. Doğrularını alırsın yanlış ama insan iman ederse cinlerden daha üstündür. Hazreti Ali diyor Allah'a karşı saf olun, insanlara karşı kurnaz olun. Çünkü insan insanın zaafından faydalanır ama Allah kulun zaafından faydalanmaz.